on dokuzuncu yüzyıl sekiz Mart'ından iki bin yirmi bir sekiz Mart'ına değin geçen iki yüz yılı aşkındır kadınlar büyük mücadeleler sarf ediyorlar. Gerek kendilerine dönük emek sömürüsüne, gerek beden sömürüsüne karşı, gerekse savaşın her türlü yol açtığı şiddete karşı büyük mücadeleler içerisindeler. sekiz Mart bu anlamda büyük bir meşale yaktı. Ancak bu meşale gün be gün kadınların kadınların sayesinde, kadın mücadelesi sayesinde artarak devam ediyor, büyüyerek devam ediyor. sekiz Mart aslında tüm dünya tarafından, tüm dünya kadınları tarafından kutlanıyor. Çünkü e, cins mücadelesi aslında ya da cins müca- cinslere karşı, yani kadın cinsine karşı dayatılan baskılar tüm dünyada mevcut. Tüm iktidar e, tarafından, tüm iktidar tarafından kadınlara dayatılıyor. Bu anlamda sekiz Mart denince kadınların büyük bir mücadelesi oluyor tüm dünya açısından. Bunlar medyaya yansıyor. Ki gerçekten de dayatılan sömürüye karşı verilen mücadele de tek sesten yankılanıyor. Çünkü dayatılan kadına karşı şiddet, dayatılan kadına karşı yoksulluk, dayatılan kadına karşı tecavüz, saldırı tüm dünyada maalesef buna yaşanıyor ve verilen mücadele ve çıkarılan ses, yükseltilen ses de aynı oluyor. Bu anlamda bizler biliyoruz ki özellikle bu pandemi sürecinde de kadınlar büyük bir işsizliğe, aslında emek sömürüsüne maruz kaldılar. Aslında sistem, iktidar sistemleri, devlet sistemi bir kez daha gerçek yüzünü, aslında kadınlara dayattığı gerçek yüzünü tekrar göstermiş oldu. Bu vesileyle yorulmak nedir bilmeyen, pazara giderken en ucuzunu almak zorunda bırakılan, işsizlikle korkutulan, şiddete karşı sessiz kalmaya mecbur bırakılan kadınlar sekiz Mart'ta, her sekiz Mart'ta aslında var olan gücünü hatırlatıyor erkeklere, dünyaya, iktidarlara. Bizler de Kadın Haber Ajansı Jinnews olarak bugünlerde kadınlarla birlikte büyük bir mesai harcıyoruz. Aslında verilen büyük bir, uzun bir mesai olacak bugün ama bir o kadar da kıymetli ve önemli bir mesai. Evet, bizler yıllardır mesai harcıyoruz. Bu ellerimizde emek veren büyük dokunuşlarla e, sanayilerde, fabrikalarda, plazalarda aslında en çok e, var eden ancak e, iş gücü en az görünen kadınlar olarak e, yaşamın her alanında emek veriyoruz. Ancak bugün sekiz Mart bizim için en önemli mesai günü ve bizler bugün bugün çalışmış olmaktan gocunmuyoruz. E, kadınlarla birlikte omuz omuza en uzun ama en önemli, en güzel mesaimizi e, gerçekleştireceğiz.
Elbette bu baskılardan biz gazeteciler de, kadın gazeteciler de payımızı alıyor muyuz? Alıyoruz. Hem kadın gazeteciyiz, hem bölgede çalışıyoruz, hem e, Kürt olmak ayrı bir e, maalesef sıkıntı. Çünkü kadın kimliğine zaten bir saldırı var. E, Kürt kadın kimliğine saldırı var. Ekstra siz gazetecisiniz, gidip bunları kayıt altına alıp arşivliyorsunuz. Tüm dünyaya duyurmaya çalışıyorsunuz. İşte dışarıda kolluk kuvvetleri tarafından tacize uğruyorsunuz veya mobbinge uğruyorsunuz. Ne bileyim sosyal, fiziksel tacize uğruyorsunuz. Bir habere giderken yine kendi meslektaşlarınız tarafından buna maruz kalıyorsunuz. İşte kadın her zaman küçük görülen işlerde çalışılıyor veya işte bir yerde çalışıyorsanız işte bir erkekle aynı işi yaptığınıza rağmen, aynı saatlerde çalışıp aynı saat dilimlerini paylaşmanıza rağmen eşit, eşit ücret alamıyorsunuz. Maalesef biz Kürdistan'da çalışan e, kadınlar da, başka Türkiye'de, Türkiye'nin başka mecralarında çalışan kadın arkadaşlar da e, buna maruz kalıyoruz. Ama bir şekilde e, bu, kadın olmanın gücü, kadın olmanın bilinciyle o, bu hareketle yola çıktığımız için, bir şiarımız olduğu için e, mesela bendeki en büyük heves, heyecan, bir yerde bir şey yaşanıyorsa birinin bunu duyması lazım. Çünkü yıllarca her şey gizli kapaklı kaldı. Ee, kardeşi ya da işte eşi, abisi, dayısı kadını öldürülürken kimse, herkes bunu sakladı, gizledi. Ama bir şekilde bunu ortaya çıkaranlar var. Ee, bizler de e, kadının sesi olmaktan hiçbir zaman e, bıkmadık, devam ediyoruz.